Selamünaleyküm Osman.
Aleykümselam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi.
Bu gece vakti bizi kabul ettin.
Abi hoş geldiniz.
Bir kümeslerini de görmek istedik böyle.
Tabii buyurun.
Emeğine sağlık maşallah. Bunları tek tek kendin mi yaptın Osman?
Evet, kendim hepsini.
Biraz bahsedersen sevinirim.
Şimdi tekrar yeniden bir kümes yaptık. Gözleri kafamda böyle bir niyetimiz vardı. Bu şekilde daha verimli olacağını düşündük.
Hı hı.
Çoğu kümesimiz böyle yaptık. Daha çok hava alıyor, güneş alıyor. Kuşlar burada daha verimli olacağını düşünüyoruz. Bakalım nasip işte bir burada göreceğiz yani durumu.
Maşallah. Her gözde birer çift kuş mu var Osman?
Şimdi hepsi takım takım.
Takım takım.
Dişiler için farklı gözler var. Bir de yavruları farklı yerlere atıyoruz.
Hı hı.
Yani aynı emsal yavruları bir yerde tutuyoruz.
Hepsi farklı farklı. Maşallah maşallah.
Takımlar bir yerde.
Tabanları kum olmuş. Hepsi güzel.
Tabanlar kum.
Kum. Vallahi özenle yapılmış hepsi yani şey olarak. Maşallah. Gündüz gelemedik ama gece <laughs> oldu nasibe.
Gündüz daha tabii gece gündüz daha farklı oluyor.
Evet, nasip böyleymiş.
Kış için bu şekilde mesela evin arkada kalsın daha iyi olmaz mı?
Şimdi anladım.
Kış için.
Şey yaptım.
Direkt uymasın.
Aslında hiçbir sıkıntı yapmıyor. Burada yağmur yağsa da etkilemiyor zaten. Çok böyle rüzgarla falan olduğu zaman şey yapıyor.
Alışıyor kuş ya şey olarak.
Abi kış yani üşüme falan durumu yok zaten kış.
Kışa göre de alışıyor hayvan. Nasıl? Evet.
Hayvan böyle bak güneş benim buradan doğuyor. Böyle dönerek bütün güneşi alıyor. Ceren yapıyor bir de burada. Hani kuş şeyde orada durmuyor. Kendini korumaya alıyor. Buralar hep komple güneş alıyorlar. Şurada işte miski hani o güneşi çok görmeyecek kuşları o tarafları koyuyoruz. Yani onlar şey değil. Bir de her gün hepsini salıyorum. Yani her gün bir gün bu takım, diğer gün öbür banyolarını yapıyorlar. En önemlisi hava alıyorlar. Sürekli açık. Hiç koku yok.
Ne kadar oksijen o kadar hayat.
Yani
Felsefe bu. Oksijen ne kadar?
dışkılarında sıkıntı yok.
On numara.
Onları takip ediyoruz zaten.
On numara.
Maşallah emeğine sağlık. Çok güzel olmuş ya.
Sağ ol abi gerçekten. Gördü ben güzel
Durum böyle yani.
Evet.
Çok güzel. Mesela kar için şey için sert.
Şöyle şeffaf şey olabilir. Onun şeyler var.
Anladım ha. Ben öyle çok istemedim çünkü güneşi alsın diye uğraştım. O yüzden düşürdüm. Hatta buraya böyle bir metre falan daha çıkabilirdim aslında. Hatta burayı da işte söylediler kapat filan dediler. Buraya cam yap filan diye.
Yok, cam mesela şey şu kadar, yani şu kadar
Öyle oldu mu çok kapanıyor yani.
Şen
şey.
Anladım.
ortaklar diyeyim artık.
Evet. Alır gene alır.
<laughs> Ortaklar buluşmuş. Işığı söndürme. <laughs> Osman eline sağlık, sağ olasın.
Sizin ayağınıza sağlık abi. Teşekkür ederim ben de.
Şimdi dışarıda da kuşları tek tek göreceğiz şimdi zaten.
Aynen böyle şey.
Evet.
Allah razı olsun.
Sizden de abi.
Bu gece gece rahatsız ettiğimiz için özür diliyoruz.
<laughs> Ne demek abi, her zaman beklerim.
<laughs> Sağ olasın.
Size sağ olun.
Bu yapmış kendinden. Bu anaç. Öbürü yavru da.
Yok, bu da aynı.
Aynı mı?
Yo ya bu da ya.
Aralarında çok fark. O da buna yakın yani.
Ben bunun ufaklığını biliyordum.
Birkaç ay şey, bir iki hafta büyüktür belki.
Fazla bir şey yapmış o zaman. Bir iki hafta bir şey değil.
Benim kuş anlayışım bu ya. Biraz toplu olacak kuş.
Derli toplu olacak tabii.
Yani derli toplu. Çok dağıtmayacak kendini, savurmayacak. Belki istenilen öbür türlüdür ama.
Yok aslında şimdi bunları çalıştığımız için daha bir şey yok. Şimdi aslında sonuç biraz bir getirici. Bu da onlarla aynı emsal. Bunlar yani şeyi aralığı yok fazla.
Kaç santim geliyor bunlar? Ölçüyoruz mu hiç? Eskiden ölçüyorlardı ya böyle.
40 filan herhalde.
40 mı?
Ben ölçmedim de.
Eskiden böyle ölçüyorlardı. Kaç santim geliyor, ne kadar geliyor. Baksana. Kanada, Taner'de. <laughs>
Balonlardan uzun.
O uzun balonlar İspanyol balonu mu?
Macar balonu.
Macar balonu. Belki de bunlara girmişlerdir ha.
Baksana ya.
Bu da mı yavru Osman?
Bu da yavru. Bu en ufakları gelenlerin içinde.
Bunun tüyler değişecek. Değişiyor zaten.
Nereye dönecek?
Biraz daha grileşecek. Kırmızılığını atacak bu.
Hmm.
O şeyini atıyor zaten yavaş yavaş. İhtiyacım var. Yani o bir de çalışıyorsun.
Evet, çalışmak lazım.
Anladın mı? Çalışınca bu da geliyor.
Tabii. Her şey çıkıyor.
Yani standart bir şey bekleme şansın yok.
Tabii.
Öyle bir dünya yok. Bekliyorsan 20 sene önceye dönmen lazım. Ondan hep aynı şeyleri alır durursun yani.
Değil mi?
Şimdi getirdiklerine göre bu mu iyi, ötekiler mi iyi?
Ya.
Öbürleri.
Öbürküler mi iyi?
Ya şimdi bu
Bunu çok tercih etmezler. Ama bizim gözümüze bu daha hoş.
İşte bu şimdi böyle baktığımda muntazam olarak özellik.
Onlarda kelle, kafa, uzunluk, göğüs, tüy.
ya hepsinde bir vasıf var işte.
Heh.
Yani bundaki ayrı bir şey.
Geriliği var, o su var, bu su var.
Yani jumbocular onu arar. Bizim gibi geri kafalılar da yani eskiye dönükler bunlardan hoşlanır.
Şimdi bu değil mi?
<coughs> Bu da dişi bu da.
Bu derli toplu duruyor şimdi mesela.
Bu da gidiyor ufak ufak erkeğe.
Bu da kendi yavrum mu?
Kendi erkeği. Onu biz yerde bir yere koyup bırakmak lazım yani.
Değil mi? Kim bakıyor bunlara? Bakıcılar mı bakıyor?
Kendi anne babası var.
Kendi bakıyor maşallah.
Maşallah bu güzel ama.
Bakıcı kullanıyor musun bunu?
Bakıcı var, daha başlayamadık kullanmaya. Bir vargeli çalıştıramadık.
Denk gelmedi de.
Ne kullanıyor bunlara bakıcı?
Benim limonlarım var. Ben de değişik şeyler, trakyalar falan var.
Yok, bu kadar iri kuşa bakmak hani sıkıntı. Ha, ne bakıcısı kullanıyor?
Sıkıntı da şimdi daha bakıcıya şey yapmadık. Bakıcıların şeyi bakma şeyi güzel bence sabunların.
Her bakıcı bakamaz bunlara.
Tabii onlar hem fazla oturuyorlar hem de bakma şeyi yok.
Çok isteksizler. Diğer kuşlar gibi istemiyorlar. Ha, dişi.
Dişi mi? Dişi.
Hep daha da var içi.
Bu dişi şey mi? Muhammed'le geldiğimizde iki tane dişi çıkardıydın, hatırlıyor musun?
Ha.
Yeni böyle o beyaz erkek de vardı. Hani o beyaz erkeğe bunlardan birine girersen de güzel olur. Kelle yaparsın falan dediğimiz yavrular mı bunlar?
Onlar da herhalde. Başka yok. İki tane vardı. Birini verdik. <coughs> Bak yumurtada oturuyor.
Yumurta yatıyorsa götür.
Götüreceğim.
Çok tutma hayvanı.
O yavrular başka dişi.
Kuşlar devasal oldu çıktı vallahi.
Vallahi çok evrim geçirdiler abi.
Vallahi. Değişik bir...
Osman, bunların altından ufak ufak kuşlar çıkmıyor artık değil mi? O şey bitti.
Yok.
O devir bitti. Eskiden çıkıyordu ya.
Yok yok.
Şimdi bunun altında ufacık kuş çıkıyordu.
Şimdi getireceğim yavruları.
Şimdi o devir değişti.
Az önceki dişiden yavru var mı?
Maviler mi?
İşte bunlar olunca onların
Mavi.
Daha parlak.
şeyi kalmadı.
Diyorum ya kağıda yakın.
Ama kafa yapısı aynı ha. Anne gibi.
Aynen aynen.
O şekli mekli.
Baykuş gibi bakışı da var böyle.
Ha.
Şöyle duruşu.
Gözüm çok parlıyor.
Fikret abi kuşçuluğu bırakmasaydın bakayım sen de bunlara girerdin o zaman.
Aynen öyle. Aynen öyle. Beni başka kanala soktunuz.
Morların falan vardı senin.
Ne yapayım?
Ha, bu kanal çok tehlikeli bir kanal.
Yo seni.
Ben sana
Bundan o geldi yani onda ayak yüksekliği yok mesela hani.
yok yok. Ya ben rengi sabitlemek için söyledim sana.
Ha, hani
İlk önce rengi sabitledikten sonra fiziğe git diye şey yaptım. Gitmek daha mantıklı gibi geliyor. Çünkü altından ne renk geleceği belli değil. Hep karışık kanları. Formatı güzel olsa, rengi kötü olsa gene bir kıymeti yok. Gene rengi güzel olup da format biraz daha küçük olsa ya da şey olsa daha avantajlı gibi. Benim mantığım ona gider.
Bak bu kuşta ayak yüksekliği var. Duruş var. Şekil var. Ben evet şu kuşun duruş şeklini belki iki tane büyük kuşu birbirine vurarak yakalayamayabilirim. Bak belki diyorum. Benim de kafamdaki şuydu. Hani o normal mavinin bir tık büyüğüne vur. Bunlar renk açar mı?
Abi çok açmaz. Bunda
Açmazsa var ya, neyse video çekiyor İlyas abi.
bu hallerinden biraz daha açık olurlar.
Bunlar güzel maşallah ya tepeleri şeyleri. Kardeş mi bunlar Osman?
Kardeş abi.
İkisine bir mi bakıyorlar sonra?
Hı?
Bir bakıyorlar değil mi ikisi?
Ha onlara şey var, kostüm var, onlar bakıyor.
Parça işini biraz geriye mi?
Arkadaş burada bizim Mendek'te Muharrem'de bu. Oh.
bu dişi mi erkek mi?
Bu dişi, bunun çok büyük bir kardeşi vardı.
Dişi.
Baya baya büyük yani. Ne oldu bilmiyorum, İstanbul'da o en son.
O şeyi dişi miydi oradaki İstanbul'daki? Eş erkek.
O ne çıktı bilmiyorum. Ya, erkek olabilir o.
Ha, belki.
Sen bunu mavilere giriyorsun.
Hayır hayır, bu sabuni gibiyiz.
Sabun yapıyor musun?
Var sabuni. De şey
Bir ara uğraşmayacağım dedin ya, onun için dedim.
yok, sabuni mecbur yapacağız yani.
Beğenir herhalde. O numara.
Eşlendiler bunlar. Ha, bunlar eşlendiler.
Fiziğe bak.
Yakışıklı.
Duruşa bak. Yok ya duruş abi ya.
<laughs>
Hendek boğası.
Ömer ismi verdi.
Yavrularını öyle koyarsın Osman. Hendek. <laughs> Güzel kuş maşallah. Bunun karşılığı tam o işte.
Dedim işte.
Var rengi zaten bu abi. Renk bu ara bir kere. Ama olmuş yani.
Mor kafa.
Olmuş yani.
Maşallah.
Maşallah. Biraz uğraştırır ama olursa da güzel olur.
İşte bunu o dişiye de olur. Yani bir iki takım onu alıp ondan sonra buna devam edebilir.
Biraz uğraştırır ama olursa da güzel olur. Şeye baksana bildiğin. Var. Şu hayvan şöyle duruyor ya. Bu arada istemeden şöyle tutuyor ya.
Aynen.
Çember perçinin tam ortasına şunun perçine bak.
Aynısı diğer.